Abi senin e, abinin bir bulmaca çözme işi varmış. Nasıl çözüyor bulmacaları abi?
Ha. Abim liseyi yirmi iki yaşında bitirdi. Halamın oğlu anaokulu terk. Yani
Ya, ya çok güzel. Aynı okumaya bayılıyor.
şimdi bu bir yazlık yazlık almış şeyden, Dikili'den. Ben de gittim, abim de Posta Gazetesi'nin dana gözlü bulmacası var ya, onu çözüyor. Şimdi Cumhuriyet'i yani çözme şansı hiç yok. Çünkü ansiklopedi alması lazım. Uyurken baktım, biraz alınganlıkları var. Baktım abi bulmaca kan gövdeyi getiriyor. Karadenizli'ye Karadeniz bölgesine ayrı bulmaca yapmak lazım. Şimdi orada diyor ki başlıca içeceğimiz, abim çay yazdı iki, kar, iki kareye. O su ama abim o A ile Y'yi soktu aynı kareye. Şimdi bize onu iki, üç kare yapman lazım. O çaydır. Şimdi orada soruyor. Abi abime bir tanesini diyebilirim, diğerlerini diyemedim, bozulacak. Bir tanesi diyor. Latince güvercin pisliği. Dört harf. Abim yazdı boku. Şimdi kare dolsun da nasıl dolarsa dolsun. Evet. Kutsal bir ışık. Üç harf. Abim yazdı far. İki harfli bir bağlaç. Abim yazdı ip. Gülhanbeyli bağırması. Dört harf. Abim yazdı hey.